Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem evin içindeki huzursuzluğu ve sıkıntıyı ortadan kaldırmak için yapılacak olan bir işlem. Bu işlem İbranice altmış bir ayet diye yazılır ve birçok şeye fayda eder. Bu yazdığımız yazıyı bilgisayar çıktısı olarak alalım ve bilgisayar çıktısı olarak aldığımız ekran görüntüsüyle evinizin içinde herhangi bir yerde saklayın. yirmi yirmi beş gün içinde olumlulukları göreceksinizdir. Ama ayrıntılı bilgi yaptırmak, ayrıntılı bir işlem yaptırmak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem cin büyüsü. Cin büyüsü dediğimiz, size eğer ki cin aracılığıyla yapılmış olan büyüler varsa bu büyüleri bozmak için yapılan bir işlemdir. Nokta koyduğum yerlere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazmanız yeterlidir. yirmi ya da yirmi beş günlük bir süreçte bütün yapılmış olan büyülerin olumsuz şekilde ekleneceğini göreceksinizdir. Bu kağıdın ekran görüntüsünü alın, daha sonra bilgisayar çıktısını alın. Ayrıntılı bilgi almak için bana WhatsApp'tan ulaşın. Allah'a emanet olun.